Definecilikte öyle bir işaret vardır ki hem korku salar hem de en büyük hazinelerin habercisidir. O, suyun efendisi, mahzenlerin bekçisi, timsah. Eğer arazide bir timsah işaretiyle karşılaştıysanız, sadece bir işaretle değil, zekice kurgulanmış bir sistemle karşı karşıyasınız demektir. Peki, timsah neye bakar? Kuyruğu neyi anlatır? Ve en önemlisi, yumurtaları nerede? İlk kural şudur arkadaşlar. Timsah susuz yaşayamaz. Bu yüzden timsah işaretini asla dağın zirvesinde, sudan uzak bir kayalıkta aramayın. Timsah işareti mutlaka su kenarında, dere yatağında veya kışın su dolan bir havzada olur. Bu işaret, gömünün veya girişin suyla bir ilişkisi olduğunu anlatır. Ya suyun içinden girilen bir mahzen ya da suyun çekilmesiyle ortaya çıkan bir kapak. Unutmayın, timsah varsa su vardır, su varsa sır vardır. Peki bu sırrı nasıl çözeceğiz? Önce timsahın kafasına bakın. Ağzı açık mı, kapalı mı? Eğer ağzı açıksa avına saldırmak üzeredir. Baktığı istikamette genellikle suyun karşı kıyısında veya dere içindeki büyük bir kayada giriş aranır. Timsah avını yani hazineyi gözleriyle izliyordur. O bakışları takip edin. Şimdi gelelim kuyruk oyununa. Eğer timsahın kuyruğu kıvrımsa dikkat! Kuyruk dümdüz değilse size bir yön veriyordur. Kuyruğun kıvrıldığı yönde suyun akışına ters düşen garip bir kaya yapısı veya şelale yapan bir yer var mı? O nokta hedef olabilir. Kuyruğun ucu hazinenin gizlendiği son noktayı işaret eder. Ve işte en büyük sır, timsahlar yumurtalarını karaya ama suya yakın güvenli yerlere bırakır. Timsah işaretinin çevresinde irili ufaklı yuvarlak taşlar, yani yumurta gibi görünen taşlar veya ana kayada yumurta büyüklüğünde oymalar görüyor musunuz? Eğer bulursanız küçük hediyeler, yani müjdeler, o yumurtaların içindedir veya hemen altındadır. Asıl büyük hazineye gitmeden önce bırakılan bir nevi ön ödemedir bu yumurtalar. Ama unutmayın, timsah tehlikeli bir hayvandır. Bu işaretin olduğu yerde genellikle su tuzakları veya mağara içinde bataklıklar olur. Timsah, buraya girmek kolay değil, giren çıkamaz mesajı verir. Bu yüzden bu tür yerlerde profesyonel ekipman olmadan sadece hevesle işlem yapmak hayatınıza mal olabilir. Her zaman tedbirli olun, doğaya ve tarihe saygı gösterin. Siz hiç arazide timsah veya kertenkele benzeri bir işaret gördünüz mü? Gördüyseniz suyun neresindeydi? Yorumlarda buluşalım, tecrübelerimizi paylaşalım. Videoyu beğenmeyi ve Define meraklısına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.